Bak. Ördek. <laughs> Evet, yine bir Tristopia görevi. Bugün gidip yine ne olduğuna bakmadım ama umarım şu yumurta şeydir, yumurta avı. Mesela Kaplumbağa Köyü içinde yumurta avı, Kar Vadisi içinde yumurta avı. Şöyle bakalım. Kaplumbağa Köyü içinde yerler la. Peki tamam. Bu görev bazen zor olabiliyor. Hatta o çitlerin yürüme, çitlerin üstüne yürüme şeyleri falan. Şimdi direkt şuradaki çitlerin üstüne atlamıştım bir kere ama bunu bir daha denersem çok kötü şeyler gelebilir başıma. Gerçekten yapılmayacak bir şey aslında bu. Şey yani reaksiyon belli. Bunu yapman aşırı zor. Bunu yaptığında zor olur. Diyeyim. Güzel. Güzel. Bak abi işte ben burada şey oluyorum bak biraz. Direkt şurada şunu atladık. Tekte mi geçeceğim lan? Ha bak tekte mesela olmuyor. Zor. Dayı ama abartma lan. Yes, görevi tamamladık. Şimdi gidip bunu diğer hesaba da. Evet, şu an diğer hesaba geçtim. Altın iyi olan hesabım. Bak bu da Beyran'ın kız, kız, kız arkadaşı, sevgilisi yani. Bunun adını da Berli koymuştum. Bir tane Tristopia altınımız var. Ondan sonra bu Tristopia altınları bir harcayacağız. Oo, güzel bir başlangıç yaptık. Bak bu Berli. Acele işe şeytan karışır demişler. Acele etmemeye çalışacağım dedim ama yine de acele ediyorum ya. Nedense diğerinde kıyafetler çok kalın ya. Aynı düşecekmiş gibi hissediyorum mesela. Bunda ince olduğuna hafif olduğunu düşünüyorum. Can almama gerek yok bence. Acele işe şeytan karışır dedik. Karıştı zaten de ben. Abi. Of. Musallat oldu herhalde şeytan, tövbe tövbe. Dur dur. Ama abi üç taraflı ağaç yapmışsınız. Bir tarafına zıpladım mı bir taraf boş kalıyor. Abi tövbe estağfurullah şimdi. Elim ayağım birbirine dolandı, bir şeyler oluyor. Şuraya çık. Tepesine geldik. Atla. Güzel. Da kalp aldık. Üç kalbimiz olamasa da ikimiz var. Ha. Üstüne çıktık.
Güzel, artık üç canım var. Buna sevindim. Şimdi hemen gidip şuradan şuna da zıplayacağız. Ve yes, güzel. Yine tek deneme. Daha doğrusu tek de değil. Pardon, tek de değil aynen. Tek de değil. Ön, diğeri tekteydi herhalde. Mesela bunda iki tane Tristopia altını var sanırım. Mağazayı bir açalım. Evet, iki tane Tristopia altını. İki tane Tristopia altında ne alınır? Ya bir tane balon alınır. Son balonun diğer level'ı alınır da bu balonlar benim kafamı karıştıran şeyler olduğundan dolayı almayı pek de düşünmüyorum. Siyah ayı falan var da bunları da almayacağım. Diğer hesabınınkini alacağım. Evet. Bir de şöyle bir şey diyeceğim. Şimdi bununkilerini alacağız. Oyundaki en kurtarması en zor olan ayı kesinlikle kardaki ayı. Yani şu kar bölgesindeki puzzle ayısı. Onu yapmak çok zor. Bunda da balon aldık bu arada. Mesela burada bir sürü eşyası var. Açmadıklarım mesela şunlar paralı olanlar. Bu yüzden bunları açamıyorum. Oğlum şey gitti lan. Panço gitti yani gerisi. Mesela şunlar da paralı olanlar. Paralı olmayan her şeyi açtım bak. Paralı olanlar da diğerlerinden daha iyi. Şöyle bakarsak şöyle ayıları da tamamlamışız. Oha. Leopard ayısı zaten level dörtte. Ana hatları da tamamladık. Kozmik ayı. Kozmik ayı almıştık. Mor ayı da var. Hatta ben oyunu altmış üç mü? Kaç kez bitirdim pek hatırlamıyorum. Ama çok bitirdim. Panda var da panda da paralı yani. Onun için Super Bear Adventure'ın bir şeyini satın almam lazım. Şikalarda bunlar da paralı olan şeyler. E, diğerlerini aldım yoksa paralı olmayanları düşünse. Bak şu hayalet izini alabiliriz. Ama bunun için oyundaki bütün şeylerin e, şey olması lazım. Bütün ayıların altın olması lazım diye hatırlıyorum herhalde. Bütün ayıları kurtara çünkü şey veriyorlar. Bütün ayıları kurtarınca unuttum lan, onu da unuttum. <laughs> Britanya bulutu. Bak bunların hepsi paralı. Paralı olmayan şu Britanya bulutu, toz ve minik ayı var. Siyah görüş de yok. Siyah görüş çok garip. Retro aslında buna hiç gerek yok ama. Evet. Ve şimdi bir şey daha. Ve işte bu. Bir dakika. Evet şu an var ama oyunda garip bir olay oldu. Benim ayılara bir şey oldu. Ayılarımın şeklini falan bir şey oldu. O, aa güzelmiş. Şöyle bir şey yapacaktım aslında. Ana ekrana geri, geri dön. Super Bear Adventure serisine başlayacağım. Şurada bir kayıt şeyimiz var. Bomboş. Mesela şöyle başlayacağız. Gerçi biraz. Tabii bunun ilk bölümü değil bu. Böyle gösterelim.
Burada tabii yeni başladım. Geri falan bakacağım. Bak aslında bunu kısa yoldan yapabiliriz. Şu göbek desteği var ya, o göbek desteğini o göbeğe bastığında üst tarafa çıkabiliyorsun da ben eğlencesini çıkartmayı daha çok seviyorum. Yani uzun yoldan gitmek biraz daha eğlenceli geliyor. Şimdi ben burada geri ana ekrana dönüyorum ve geri siliyorum ki yeni video paylaştığımda o şey gelsin geri. Manga deniyor genelde ona. Bu bomboş. Eğer seriye başlamamı istiyorsanız like atın. Ee, sizleri çok seviyorum. Hepinize bay bay.